Pıttık süzen.
Bir şeyler hissetmiştim hayatta. Güneşli günler bekliyordu bizi hesapta.
Yıl 2012, ilkokulda götümü parmaklayıp kızlara Hocam buna niye gülüyorsunuz? Tanıdık gelmiş olamaz herhalde. Nasıl yaşandı ya? Nasıl yaşanabilir amına koyayım bu ya? Ya kokusu nasıl gelebilir kardeşim? Göt deliğinin kokusunu nasıl biliyor olabilirsin ya? Ya siz harbi pissiniz ama ya. Ya yapmadım tabii ki, hiç götümü parmaklamadım. Niye parmaklayayım götümü ya?
Çoban.
Ya beyler şu an çok şok içindeyim. Bak ciddiyim. Abi tabii ki de götümü parmaklamadım ya. Abi nasıl ya? Siz deli mi? Abi siz gaysiniz o zaman yani götünüzü parmaklıyorsanız. Şimdi içeri sokuyor musun? Allah belanızı vermesin ya. Nasıl evet ya? Allah aşkına konu değiştirelim. Ya amına koyayım, niye travmam mı var bununla alakalı? Beyler şu an ciddi bir şey konuşuyoruz. Bakın burada gecenin 12.30'unda ben şu an çok ciddi rahatsızım sizle beraber olmaktan ya.
Mal olduğuma bakmayın. Şimdiki aklım olsa yine okumazdım. Çek alem mal görsün.
Bugün ses tellerime kan dolmuş. Ah!
Abi kaşımışlığım tabii ki de vardır. Şimdi bak adam diyor ki götümü diyor parmaklayıp diyor kızlara diyor koklatmak diyor. Şimdi götünü kaşımak çok ya beyler ne konuşuyoruz şu an? Amınıza koyayım, götü parmaklamayı savunuyorsunuz ya.
Demek alnımıza yazılan buymuş. Ah!
Yani kaşısam da koklamadım yani amına koyayım. Nasıl yani? Tamam götümü kaşımışımdır çıkar. Ciddiyim, böyle bir şey yaşamadım ben hayatımda. Niye koklayayım ya? Kötü kokuyor yani, muhtemeldir kötü kokardır zaten de. Kaldı ki ben hiç göt deliğimi... Ya beyler ne konuşuyoruz şu an, çok iğrençsiniz ya. Ben orasının kaşındığını hiç hatırlamıyorum. Neyin anketini açayım ya? Ya beyler götünüzü parmakladınız mı diye anket mi açacağız? Saçmalamayın oğlum. Ya beyler deli deli hareket etmeyin bak. Yok beyler ben bunu kaldıramam. %60 evet falan çıkar, ben bunu kaldıramam. Vallahi yok, rahatsızım şu an. Açmıyorum anket falan ya. Ya beyler konuştuğumuz konuyu değiştirebilir miyiz artık? Açın abi anket amına koyayım. Götünüzü <laughs> parmakladınız mı parmak mı? Yani Allah sizi kahretsin ya. Aç, aç anket aç. Abi nasıl bilim konuşuyoruz? Bilim bunun neresinde amına koyayım ya? Ya ankete bak, ben bu rezillikle yaşayamam ya. Çok şükür %60 hayır. Abi adam YouTube'da görmüş. Bir yerde kesite denk gelmiş, tamam mı? Ya bunlar eğleniyor kendi arasında. Gece yarısı takılıyorlar. Güzel bir topluluk. Ya abi bir gireyim dedi. Geldi girdi. Tam şu anda yayında adam. Anketi gördü tepede. Farz-ı misal bir bakan girdi ya. Bakayım gençler ne izliyor. Bir bakan bir milletvekili yayına teşrif etti. Gençler ne yapıyor dedi.
Ne oluyor? Takım dağıldı gitti ya. Kimse kalmadı ya. Takım dağıldı, takım dağıldı. Dağıldı.
يا جيلاني عبدك مريدك دخلك يا باذو يا جيلاني صاح العبد ريحان إلى الحور غداك.
Oğlum bu eski mi amına koyayım ya?
FSM'nin açılımını yap.
FSM.
Uzun adı ne onun kardeş?
Abi köprü.
Ay ya Rabbim ifrit geldi ya vallahi.
Dostlar sahte ihbar demeyin bana. YouTube'da canlı yayındayım bu arada. Anladım. Muhtemelen yine birisi ahlaksızlık yapmış, büyük terbiyesizlik yapmış.
Bu A ve N ve A ve F.
Amına kodumun tuvalet kağıdı seni!
Phil Foden çekti soluna. Phil Foden! Açtı kilidi. Harika bir golle.
Zor. Aşkın tövbesi.
Erotik Rahibe, Gotik Kürt 63, Manitana Çaktım, Babamı Dövdüm 31, Pıttık Süzen, İbrahim Tatlı Seks, Tolu Burnu 31 69, Dingil, Purna İzle, Pingui Sik Dilimi.
Baktı Urfa hoş değil.
Risk almam lazım yoksa onu kaybedeceğim. Gittim. Oh my god.
Gördün lan.
Hayır.
Şakasız Ozan Tufan Zanteras'a bıçak atmıştı ya.
Hapı tamam. Antidepresan tamam. Tansiyon aleti tamam. Bir paket tam dolu sigara tamam. Edilecek küfür listesi tamam. Yumruklamalık duvar solumda. Hadi bismillah. Başarılar Trabzon'um.
Ya Bilal götüne koyayım ya.
<laughs> Nasıl olur ya?
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım.
Fenerbahçe'nin şampiyon olması çok
Fenerbahçeler.
Ne?
Yaşatırım.
Fenerbahçe'nin şampiyon olması çok
Fenerbahçe'nin şampiyon ne diyor? Fenerbahçe'nin şampiyon olması küfür ediyor herhalde. Çok da sikimde mi diyor?
Da seni yaşatırım.
Fenerbahçe'nin şampiyon olması çok
Fenerbahçeler.
Anlamıyorum ki.
Hayırdır lan?
Anderson Talisca Fenerbahçe'ye gidecekmiş.
Anderson Talisca değil. Kralı da gelse Beşiktaş'ın üzerine kimse oyun oynayamaz. Bu bir. En büyük İkincisi. En büyük oğlum zaten Beşiktaş. O ayrı. Üçüncü soru.
Fikret Orman tekrar başkan olacak diyorlar.
Fikret Orman paralar nerede? Fikret Orman paralar nerede?
Bir yapıya sahip. Şu görmüş olduğumuz dokunmamaya özen gösterelim. Sıva. Dokunduk. Neresiyle aynı döneme sahip.
Abi çekim talebim onaylanmış mı bir bakar mısınız?
Onaylanmış orospu çocuğu, siteye 2500 TL atmışsın, hiçbir oyun oynamadan 10.000 TL çekmişsin, nasıl yaptın?
Bir şey yapmadım abi, oynadım kazandım.
<laughs> Lan hiçbir oyunda geçmişin yok, nasıl yaptın söyle, paran gönderilmiş zaten.
Abi 2500 Türk Lirası talep oluşturdum ama parayı göndermedim, sonra hemen bir daha talep oluşturdum, ikinci seferde gönderdim parayı. Sonra canlı desteğe bağlanıp ilk yatırdığım para geldi ama ikincisi gelmedi dedim, biraz da kızdım. Bir baktım bakiye 5000 olmuş. Sonra da hem Payfik'e hem de Papara'ya aynı anda çekim talebi verdim, 5000 5000 yine ikisini de onaylamışlar.
Vay orospu çocuğu.
Beyler adam bana benziyor ya. Metroda simitçi bayıldı, gelen gelsin diye ya.
Spike planted.
Yoru oynuyor musunuz? Aranızda Yoru oynayan var mı Valorant'ta? Olabilir bu arada yani. Olabilir. Ya hayır, yanlış da anlaşılmayın. Kimseyi yargılamayacağız. Olabilir hocam. Olabilir. Bu bir yaratılış meselesi. Tabii ki de götünü s**bilirsin. Olabilir.
It's you and me.
Olabilir, olabilir.
Gidiyorum, buraları terk ediyorum.
Gitme.
Ya bu televizyonu kim açık bırakır ya? Bak bozulmuş zaten. Amına koydum.
10 puana indi, 10 puana. 10 puana indi. 10 puana indi. Fark 10 puan. Adama çarptı. Adam fark 10 puan. Adam atıyor kendini. 10 da kapanır, 20 de kapanır. Kafayı kapatır. Kadar devam edeceğiz diyor. Ulan kaç hafta olmuş? 13 puan fark yemişiz. 13 puan. Bu adamla mı sen sezon sonuna kadar gideceksin? Bu nasıl bir rezil futbol ya?
Allah Beşiktaş'tan Allah razı olsun. Bizim üstümüzden bunu biraz aldınız ya. Yani hep bize, hep bana Rabbena, bize hep bize kaçıyordu, hep bize giriyordu. Çok taşak konusu olduk. Bunu biraz böyle hafiflettiniz yani. Allah razı olsun ya.
Pro Gamer!
Aa geldi, vallahi geldi.
Orospu çocuğu! Şu kafayı at artık!
Beyler BMW'nin böyle yanlaması için ESP'yi kapatmanız mı lazım? Ben de diyorum benim <laughs> araba niye yanlamıyor, bozuk mu amına koyayım? Ay geçen bir deneyelim dedik, BMW nasıl oluyormuş falan filan, amına koyayım. Mezarlıktan, babamın mezarlıktan çıktım. Lan veriyorum dibe araba dönüyor amına koyayım. Ha benim araba tam yanlama arabası aslında yani. 320'yi benzinli.
Hacı. Jardel offside'dan çıktı. Hacı.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya. Sol beke sağ bek koymuş lavuk.
Evet, bir dans da bizden geliyor sizler için. Dansa devam. Yalnız bütün konuklarımızı görmek istiyoruz dans ederken.
Ananın amıymış.
Mauro Icardi'nin Doğu Anadolu turu nerede son bulur?
Nerede? Ha, Van'da. <laughs> Güzel şakaymış, evet.
Van'da.
Nasıl lan?
Ankara'da Dubai lahmacunu yapan mekana geldik. Sonunda bu da oldu dedik ve denemeye geldik. Dubai çikolatasında kullanılan ürünler.
Ya zaten bir lahmacun ustasında yani tip bu şekil elitse orada lahmacun da yemeyeceksin abi. Abim de yani
Ankara'da
hiç lahmacun ustası tipi var mı ya? Lahmacun ustası dediğin adam ya Türkçeyi zor konuşacak kardeşim. Sen sarımsaklı abi, sen sarımsaklı istiyorsun. Sen Antep, tamam abi. Yani kollarda lüzumsuz derecede kıl olacak. Anladın mı?
Dubai lahmacunu yapan mekana geldik. Sonunda bu da oldu dedik ve denemeye geldik. Dubai çikolatasında kullanılan ürünler
Ben hayatımda ilk kez bir lahmacuncunun eldiven taktığını görüyorum. Ya şahsen ben lahmacun yiyeceksem bir yerde oradaki usta eldiven takıyorsa ben o lahmacunu yemem. Lahmacun abi biraz bak el lezzeti denilen şey var. Yani lüzumsuz hijyen amına koyayım.
lahmacuna uyarlanmış. Farklı bir lezzet olmuş ama gayet güzeldi. Fiyatı ise 197 TL, 2 kişi rahatlıkla yiyebilir. Aynı zamanda burada 70 çeşit lahmacun yapılıyor. Farklı bir lahmacun denemek için de buraya gelebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyetler olsun.
Beyler listede bir tek Meltem'le Nurgül Yeşilçay'ı biliyorum amına koy. Aa olur mu canım? Akasya Durağı Gülbin'i de biliyorum.
Ich bin Baba so wie Müslüm.
Seni onun telefonundan dün mahsus aradım. Aşkım diye açtın telefonu.
Laflara bu kadar takılmasak.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim.
Simon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Simon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Adana'dan da döktüler kan. Simon Banza ve Muhammed Çam.
Ananı duygulanmayanın götünü be. Ay o kurşun sesi.
Adı lazım değil, baş harfi ben. Birdenbire hayatının tümü oldun.
Ama benim adım
Ne oldu amına koyayım o videoda ya?
Dalton, ben gezerim balkon balkon.
Şimdi bıraktı Sabri'nin koşu yoluna. Sabri!
Keyfimiz ellere dert oldum. Kolpalık yapan mert.
Alt takımlar falan hep gitti be oğlum. Ne oldu lan orada? Biri geliyor.
Abi senin alt takımlar gitmiş.
Evet, yine başladık. Sen ve ben. Eski günlerdeki gibi. Ne diyorsun? Bence yanlış iki adama çaktılar. Bunu diyorum.
Ben ümidimi kestim arkadaşlar. Mucize arıyorum. Başaramadık.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya.
Vallahi fare karışmam. Ay çok çirkin, tövbe yarabbim.
Ben de donate'imi söyleyeyim mi? Senin de kabulün eşliğinde.
Tabii.
Arkadaşlar benim de donate'im bu sokaktan Tolga tarafından kurtarılan yavrucağa sahiplenmek olsun. Bundan sonra da ben de bu yavrucağa bakacağım.
Garip değil mi ya? Vefa çok garip bir şey ya. Evime kedi almak istemiyorum. Yalan yok. Bahçede besleyebilirim. Her yerde besleyebilirim. Koruyup kollayabilirim ama evde hiç istemiyorum. Mesela böyle eve bilhassa bir kedi geldiğinde öptüğümde, kokladığımda falan aklıma direkt şerefsizin şeyi geliyor biliyor musunuz? O şey oluyorum yani, böyle sanki ihanet ediyor gibi hissediyorum. Çok garip bir psikoloji. Ama bu cancağız aklıma geliyor. Baksana abi, oradan da bana bakıyor. Düdük. Şimdi onun koltuğuna yatamazsın, burada yatabilirsin. Böyle bir şeye alışmıyorsun. Böyle bir şeye alışmıyorsun.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Vay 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 vay.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.